Ee, bitti mi bari?
İş, işim de bitti.
Güzel. Eminim güzel olmuştur yani.
Umarım.
Ada, senin canın bir şey mi sıkkın?
Hayır Bora Bey. Kafamda sürekli yazı dönüp dolaşıyordu. Ondan. <laughs>
Anladım. Ee, herkes aşağıda, bahçede. Kahve içiyorlar. Senin de yazın bittiyse
Geliyorum.
kapıdayım. Bekliyorum.
Tamam. Afiyet olsun.
<laughs> Sağ ol.
Adacığım, bitirebildin mi yazını?
Bitirebildim.
Öyle mi? Hadi gözün aydın. Sabırsızlanıyorum okumak için.
Kısmetse artık.
Ne yazısı bu ya? Bir yazı lafıdır. Gidiyor ortada.
Ee, beyaz evlilikler Zafer amcacığım.
Beyaz evlilikler mi? Ne demek bu?
Babacığım, ee, yabancılarla yapılan evlilikler.
Ha, anladım.
Bir yazı dizisi hazırlıyoruz da bu konuyla ilgili. Adacığım da yazmaya pek bir meraklı. İzin verdik bir denesin diye, bakalım ne çıkacak.
Beyaz evlilikler ha. Şimdi misal benim de.
Yani ya para için zaten ya da yurt dışında yaşamak için yapıyorlar.
E, Tuğçe kalkalım mı? Geç oldu.
Ee, ben bir lavaboya gideyim. Sonra kalkalım, olur mu? Nerede bu? Kabak gibi masa üstüne koymuş acemi. Başka yazın yok ki klasörleyesin. E bu iyi olmuş. Kahretsin. Bu benimkinden de iyi. Of.
Rüzgara dik dik bakmaktan vaz mı geçsen acaba?
Bakma artık yeter. Şu Tuğçe Hanım'ın sözlüsü de çok hoş çocuk maşallah. Allah sahibine bağışlasın.
Amin.
Patron. İyi misin? Bir sıkıntın var.
İyiyim. İyiyim Rüzgar. Hatta aynı soruyu ben de sana soracaktım. Her şey yolunda mı?
Yolunda canım, ben gayet iyiyim de geldiğimden beri tek kelime etmedin. Ona takıldım biraz. İyi misin?
İyiyim. İyiyim. İşler biraz yoğun. Kafam dolu. O yüzden üstüne alınma.
Selim ve Ali ha? Vay be. Ya bir şey değil mi? Aklıma geldikçe gülesim geliyor ya. Ne alaka?
Rüzgar. Gördün, duydun, unuttun.
Tabii. Hiç.
Güzel.
Rüzgar gitsek mi biz?
Olur olur.
Tuğçe, kahveni içmedin daha Tuğçe'cim, nereye gidiyorsun? Otur biraz daha, değil mi?
Ee, benim bitirmem gereken çok önemli bir yazı var. Ee, ben sonra uğrarım yine Belma teyzeciğim. Herkese iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Teyze sakin.
Sen yüzsüze bak sen ya. Benim burada gül gibi yeğenim dururken.
Bunun kitabını yazdım ben ya.
Siz ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır?
Teyze uşumun başı ağrıyormuş da.
Oy.
Ay.
Hmm.
Öpem de geçsin.
Öp öp öp. Oy.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.